Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere meydan savaşında kullanabileceğiniz bir taktik göstereceğim. İşinize yarayabileceğini düşünüyorum. Hani meydan savaşlarında zorlananlar varsa bu taktiği kullanmasını öneririm. Şimdi taktiğimizi öğrenmek için videomuza geçelim. Evet, zor da olsa bir lord buldum. Çünkü yani hocam biz şimdi dünyanın tamamını aldık yani. Şimdi şöyle ordusuna baktığımızda bunun birazdan haritamızda gösteririm bu arada. Yani sıradan bir ordu. Ne iyi ne kötü hocam. Bizimki biraz daha sağlam olabilir. Elitler var. Aynen vallahi full elit. Ama ben bu taktiğin askeri bakımdan biraz daha düşük olsa da işe yarayacağını düşünüyorum. Şöyle savaşımıza geçelim. Bu arada asker yerleştirme zamanını açmanız lazım. O açılmazsa olmaz hocam. Savaş boyutunu ne yapalım? Biraz tam yetecek kadar yapalım. 110 olması lazım. 112 tamam. Savaş mesafesi de yakında yapın. Bunlar önemli hocam. Tam bu şekil iyi olabilir. Şunu açıp kapatabilirsiniz bu arada. Şöyle geçelim hocam. Evet hocam, şöyle yani güzel bir meydanda savaşırız umarım. Şöyle burayı açtığımızda hocam. Şimdi önce düşmanı görmek lazım. Şu kırmızı ok önemli. Şöyle düşman tam olarak nerede? Tam olarak burada hocam. Yani tam olarak şurada. Tamam. Şimdi bunların etrafını iyi bir sarmak lazım. Şöyle atlı birlikleri. Bakalım hocam, atlı birliklerimiz nerede? Bir gelin hocam. Şöyle bir dizeyim. Şimdi düşman tam olarak nerede? Tam yeri tespit etmek lazım. Şunu bir kapat hocam. Tam olarak burada. Tamam hocam. Şimdi şunları arkaya yerleştireceğim. Onlar bir gelsin. Ardından okçu birlikleri şuraya yerleştirelim. Bunları biraz daha uzak tutsak aslında daha iyi olur. Çünkü yani okçular yani doğal olarak uzakta olmaları daha iyi olur.
Atlı birlikleri de tek sıra halinde yapalım bu şekilde. Okçuları şöyle araları açık bir şekilde tek sıra. Atlı birlikleri de öyle yapalım. Şöyle yapalım hocam. Geriye ne kaldı? Atçı okçular var hocam. Akçı ne lan? Atçı okçular var. Bunlar da aynı şekilde. Gelin hocam siz de. Düşman tam olarak neredeydi hocam? Yine yer sıkıntı var. Düşman tam olarak tamam hocam. Tam yer bu şey burası. Siz de buraya geçin hocam şöyle. Siz karmaşık durun. Şimdi geriye bunlar kalıyor. Bunları da şuraya yerleştirelim. Nereye yerleştirelim? Bir dakika. Yani böyle etrafını saracağız düşman birliklerinin. Yine yer kaybına uğradık. Bir dakika hocam. Tamam. Bunlar da bura iyi gibi. Yani burası iyi gibi. Bunları biraz daha yem gibi kullanabiliriz aslında. Şimdi savaşa başlamadan önce bizim birliklerin durduğu yere gideyim bir de ben bakayım. Tamam, mesela okçular iyi yerde. Düşman tam olarak burada doğacak hocam. Şu an benim bulunduğum yerde doğacak. Ben şu birliklerin yanına gideyim. Bunlar düz okçu olması lazım. Şöyle bir dön hocam. Şimdi şöyle savaşı başlatalım. Evet, düşman birlikleri burada doğar doğmaz bizimkiler yani doğmadan öldürdü diyebiliriz. Doğmadan yani 55 kişilerdi. Şu anda kaç kişi olarak daha yüklenmedi hocam, yani 52. 3 kişi zaten doğarken ölmüş diyebiliriz. Şunu bir peşime takayım hocam. Bizim askerlere pek bir zarar gelmesin. Bizim mancınıklar da var bu arada. Yani bunlar da etkili olacaktır.
Yalnız rakip mancınığı bizi biraz bozdu gibi. Bir dakika hocam, hepiniz bir açılın. Bir açılın hocam, bir saldırıya geçin direkt. Çünkü mancınık hani bozabilir. İndiremedik, neyse dur. Kontrolü sağlamakta biraz zorlanıyorum. Ya hocam bizimkiler şimdi şurada kaybetti. Yani rakip mancınığına düştüler. Ben bunları yönlendirmedim mi hocam? Yani aslında mancınık olmasa iyi olurdu. Ama yani kullanılabilir, geliştirilebilir bir taktik olduğunu düşünüyorum. Ama bir de alevli alevli atıyor rakip mancınığı. Neyse hocam yani aldık. Yani bizimkilerin toplu bir halde durması aslında bunu etkiledi. Yani yoksa yine iyi bir taktik olduğunu düşünüyorum açıkçası. Mancınıklar da yok oldu sanki. Şöyle duralım hocam. Yani bu arada bu seride de yani dünyanın tamamını aldık diyebilirim. Bir tek eşkıyalar kaldı. Yani tamamını aldıktan sonra da bir video gelecek. Onu da söyleyeyim. Aslında mancınıksız bir düşman daha bulup saldırsak mı diyeceğim de. Hani düşman bulamıyoruz. Sorun orada. Hani düşman bulabilsek saldırırız, yoksa kayıplarımız muhtemel. Okçular. Yani full okçu kaybettik. 26 kaybımız var. Şövalye okçu elit.
Yani hocam o hele ki mancınıklar yanarak üstümüze gelince onların topları yani bizi etkiledi. O yüzden yani bu kadar kayıp verdik. Mancınıksız bir düşman bulup bu taktiği denerseniz işinize yarayacağını düşünüyorum. Ayrıca yani bir toplu durma şeyi de var bizde. Toplu durduğumuz için, birliklerimiz toplu durduğu için böyle bir sorunla karşılaştık. Yani o yüzden dağınık tutsanız aslında sizler için daha iyi olabilir. Bunu denemeye pek bir vaktim olmadı açıkçası. Ama yine de işe yarayan bir taktik olduğunu düşünüyorum. Ki zaten verdiğimiz taktikler de yani seviliyor, beğeniliyor. Diyecek başka bir şey yok hocam. Şöyle şimdi bizim haritayı bir gösterelim hocam. Dünyanın tamamını aldığımız haritayı bir gösterelim. Evet, sol baştan böyle bir göstereyim hocam. İngiltere ve Rus birliklerinin olduğu yerler de bu arada küçük köyler. Hani onların da tamamını aldıktan sonra bir videosunu çekeceğim burada da. Ayrıca Konya'da 485 kişilik bir birlik var. Bayağı artık elimizde kala kala kaleler genişlemiş. Haritada az bilindik şeylere çok rastladık. Şöyle örnek göstereyim hocam. Moğollar artık yani sığındıkları yer. Şu şekilde göstereyim. İyice bir yakınlaştırmak zorunda kaldım. Yani Moğollar şuraya sığındı hocam. Moğollar tam olarak şuraya sığındı. Burası nere derseniz burası yani şeylerin, eşkıyaların kaldığı yerler. Eşkıyaların barındığı yerler hocam. Yani Moğollar da buraya sığınmış. Oyunda bayağı yani değişik şeylere denk geldik. Ayrıca şurada da bir eşkıyaların sahip olduğu bir köy vardı. Neredeydi o? Evet, Honzong. Eşkıyaların sığındığı, aldığı bir köy. Yani geriye kalan yerlerin çoğu bizim. Şöyle gösterdiğimde hocam savunmak diyelim. Bizim tüm kaleler burada, 440 tane kale var elimizde. Yani tamamını alırsak dediğim gibi bir videosunu da çekeriz burada. Bugünlük benden bu kadar hocam. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.